Evet arkadaşlar, bu savaşı tek seferde bitirdim. Başlar başlamaz. Ee, ilk ortak karoya gittim. Ondan sonra sol yapıp ortaya gelip mini boss'umu alıp e, son karoya vardım. Boss'a ben, boss'u ben almadım. Ee, ilk kısımda bana yol verilmemişti. Sadece birinci mini boss bana verilmişti. Void'di o da zaten. <laughs> Karosu aynı dokuzuncu yoldakiyle, o yüzden direkt bana verdiler onu. Ee, biz yani boss rush yaptık. Hemen patrona doğru gittik. O yüzden birinci kısımda e, bana, bana yol verilmemişti. Enerjim kalsın diye ikinci kısma. Ve arkadaşlar yeni e, ittifak savaşı enerjisi çıkmış bu arada. Onu e, mailden verdiklerini gördüm geçen. Şimdi tabii enerjim sıfır ama kullanma gereği yok. Şu anda yani göremiyorum. Nasıl kullanılıyor bilmiyorum. Şöyle bir envantere gelelim bakalım. Heh, enerji diyor. Heh, burada mesela use items'a basınca herhalde kullanılıyor. İki tane yeniliyor. Çok güzel oldu. Hemen bitirebiliriz vallahi ittifak savaşlarını bu sayede. Bekleme yok, bir şey yok. Şöyle tekrar gelelim. <coughs> Evet, bu savaş çok önemli arkadaşlar. İnşallah kazanacağız. Şu anda eşit gidiyoruz. bir bir. Sürede birazcık ileri gitmişiz. Hmm, benim Sersi dövüşüm özellikle çok uzun sürdü. üç dakika kadar bir şey sürdü. yüz seksen saniye ekliyor direkt dövüş sürelerine. Ama o dövüşü güvenli bir şekilde oynamam gerekiyordu. Hem zehir hem onun e, parlatmasını ayarlamalar hem de işte L birinden L ikisinden düzgün kaçmalar falan filan. Hepsini ayarlamam gerekiyordu. Ama her şey yolunda gitti neyse ki. Şuradaki Angel'a biraz tehlikeliydi. Çünkü yenileme yaptığı zaman e, deli gibi saldırı kazanıyor falan. Bir kombosunda canımızı tehlikeli bir duruma getirebilirdi. Ondan onda özel saldırı üç taktiğiyle güvenli bir şekilde oynadım. <coughs> Terrax zaten en kolay dövüştü. Void'den sonra büyük ihtimalle. Sauron zaten eğlenceliydi. Hemen eridi gitti. Gümüş Sörfçü'ye zaten güçlendirme, yani bir güç böyle başlama kullanmam gerekli olmadı.
Evet, bizim grupta gördüğünüz gibi hemen otuz yedisini temizledi savunmanın. Daha G T kırkın üçüncü grubu iki, e, savunmamızı indirmiş. Şu anda bir bir gidiyor. Bakalım hala da oynamaya devam ediyor bizimkiler. Bakalım sonra nasıl sonuçlanacak. İşte Mephisto Reis arkadaşlar. Bu sezon ilk killini aldı. Hem de G T kırk gibi önemli bir rakibe karşı. Geçen sezonda ilk killini almıştı. Şöyle göstereyim. Valla, e, bu savaşı kazanmamızı sağlarsa bu kill arkadaşlar, Mephisto'yu rütbe dört yapmam çok büyük değer kazanacak. Zaten geçen sezonda bir kill almıştı. Savaş kazanmamızı sağlamıştı falan gene bir farkla. E, şöyle göstereyim. iki bir öne geçmemizi sağladı. Sürede de çok öndeyiz. E, hele berabere biterse bu Mephisto yükseltmesi gerçekten güzel iş yapacak. Belki rütbe üç olsaydı da kill alırdı. Çünkü adam gitmiş alev adam kullanmış buna maalesef. Biliyorsunuz Mephisto global karodan etkileniyor. Bütün, e, enerji hasarını geri yeniliyor ve e, iyileşme, iyileşme tersine çevirmeden de etkilenmiyor. Global Karo öyle biliyorsunuz. O yüzden alev adam en kötü seçenek buna gerçekten. Çok kötü seçe-, seçim yapmış. Hem de bakın hala üç yükü var Mephisto'mun. Yani onu yüzde otuzun altına indirememiş. Bildiğiniz ya da otuz beş miydi otuz muydu? İk-, ikisinden biri onun altına indirememiş. Yükleri hala duruyor. Gördüğünüz gibi ona rağmen yani, e, in-, inmemiş. Bir de mazoşizm var. Sonuçta mazoşizmi de tersine çeviremiyor. Rahatça iyileşmesini yapıyor falan filan. Ee, Hiddetler bir ikinci, bir ikinci, bir ikinci de zaten ölmüştür büyük ihtimalle, e, Alev Adam. E, bütün Nova alevlerini bile geri yeniliyor arkadaşlar. Ben denemiştim bir kere. Korkunç et-, etkili oluyor Global Karo. O yüzden yani en kötü en kötü seçenek burada Mephisto Alev Adam. Gerçekten en iyi seçenekken normalde bu Global Karo ile en kötü seçeneğe dönüşüyor, görüyor musunuz? O yüzden yani, e, bu tarz yükseltmeleri mutlaka yapın derim. Bakın nasıl iş yapıyor. Tabii daha konuşmak için erken, daha iki bir daha yolumuz var. Bakalım neler olacak. Ve savaş sonucuna gelecek olursak arkadaşlar, grupça G T kırkı iki sıfır yenmiş bulunmaktayız. Ve ittifakça da dört bir yenmiş bulunmaktayız. Ee, valla sezon ödülleri güncellendikten sonra G T kırkı böyle yenmemiz çok güzel oldu gerçekten. Geçen sezon, e, süre farkından kaybetmiştik. Yok, süre farkından değil, yanlış hatırladım. E, bayağı kill vermiştik geçen sezon. E, ondan sonraki savaşlarımızda da bayağı kill vermiştik. G T kırk T C N'ye kaybediyordu. E, ama onlar kill sayısından bizden dört beş kill üstün olduğu ilkleri için birinci olmuşlardı. Şimdi onları yeniyoruz. E, eğer bundan sonraki savaşlarımızı da kazanırsak bu sezonu çok güzel birinci kapatabiliriz. Tabii önümüzde T C N ve New Nation gibi büyük engeller var. New Nation da eminim kasıyordur bu sezonu. T C N zaten herkesin en nef-, en nefret ettiği, en bela, en iğrenç oyuncuların olduğu ittifak. Onları da yenmemiz lazım. Ee, neydi belirsiz yani. Bazen ban yiyorlar, bazen yemiyorlar. Toplam dört, üç dört kere ban yemişlikleri var onların. Ne yaptıkları, ne yaptıkları belli değil. Ondan sonra, e, belki bilmediğim şu anda iyi, çok iyi oynayan başka ittifaklar da vardır T C N'den başka. Atıyorum D altmış dokuz olsun, I S O olsun falan, öyle ittifaklar da olabilir. Yeter ki modcu ittifak olmasın. Yani herkes, e, adil bir şekilde ittifak savaşını oynasın, ha-, hakkıyla birinci olsun. En azından biz öyleyiz.
Şimdi şu anda benim bildiğim. Evet, bu videomuzun sonuna geldik. Çok güzel bir savaş oldu gerçekten. Boss rush yaptık. E, dublaj yapamadım dövüşlerde çünkü full konsantre ve hızlı hareket ediyordum. Falan filan. E, zaten Kozmik Hayalet Sürücü ve Nemrut iki en güvendiğim R dördüm. Hiç knockout vermiyorum onlarla neredeyse zaten. E, bir kere Kozmik Hayalet Sürücü ile Super Skrull'la ölmüştüm. Onun dışında bir kere başka ölmemiştim sanırsam. E, Nemrut'la zaten hiç knockout vermedim daha şimdiye kadar. Beyaz Magneto da benim güvenliğimi sağladı çeşitli dövüşlerde. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.